Arkadaşlar merhaba, herkese nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün ne yapıyorum? Bugün yine bisküvi pastası yapıyorum. Şöyle 1 litre sütümüzü koyduk. Böyle kakaolu pudingimizi koyuyorum. Altını henüz açmadım. Neden derseniz. Şöyle küçük bir fincan kadar da un koydum. Yani bir yemek kaşığından biraz fazla. Şöyle öncelikle bunu güzelce karıştıralım. Şeker koymaya gerek yok çünkü puding şekerli. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Allah herkese iyilik, sağlık versin. Arkadaşlar ben daha önce bisküvi tatlısı tabii ki çok yaptım ama 3. ya 4. videom olması gerekiyor. Böyle bisküvi pastası yapmıştım. Gerçekten çok seyredildi. Hatta ona çok da yorumlar da geldi. İşte neden hazır puding kullandım işte falan diye. İşte neden margarin kullandın, tereyağı kullanmadın diye. Tabii ki herkes ister. O anki imkanlar neyse. Altını yakabilirim artık. Şöyle iyice ununu şey yaptım. Allah, niye yapmıyor bu? Şimdi oldu. Olmuyor bazı şeyler. İşte neden puding hazır kullandın? İşte margarin neden kullandın, tereyağı kullanmadın? O anki imkanlarla öyle oldu. Her zaman aynı şey olmuyor. Şöyle iki paket petibör var. Yetmezse ilave ederim. Ondan sonra margarinim var. Bir yemek kaşığı kadar. Onu da koyacağım en son. Biliyorsunuz ben daha önce bunu muhallebi tarzı muhallebileri yapmıştım. Kakaolu da yapmıştım. Daha önce izleyenler görmüştür. Şimdi böyle bayağı 3-4 aydır yapmıyorum. Bisküvi pastası yapalım. Şöyle. Yani neden koyduğumu merak edenler olursa hani un, yani bir fincan kadar koydum. Hani kakaolu şey koyduğum için, puding koyduğum için şey olabilir, hani cıvık olabilir. Biraz sonra toparlaması açısından. Bir de bazı videolarımda şey demişler işte, tabii ki ben her şeyi açığım eleştiriye saygılı olduğu sürece. İşte neden hani sesiniz çok az çıkıyor, zorla mı konuşuyorsunuz falan diye. Öyle bir durum yok tabii ki. Bazen insan hasta olabiliyor, sesi kısılabiliyor. Yani o günkü mod durumuna göre değişebiliyor.
Olsun, sorun yok. Ama lütfen rica ediyorum, videolarımı attığım zaman lütfen izlemeleri biraz yükselsin. Abonem biraz yükselmesini çok istiyorum. Yani izleyenlere bir şey demek istiyorum. Yani gerçekten ben bu işi yaptığım halde herkese yorum da yapıyorum mesela. Beğeniyorum mutlaka. Çünkü bir emek var. Ufak bir şey bile beğeniyorum. Yani demiyorlar ki hani bir işte eline sağlık güzel olmuş. Hani bir yorum bile yapmak istemiyorlar. İnşallah yaparlar. Bekliyorum. Şimdi şöyle karıştıralım. Karıştırmaya devam edelim. 1 litre süt, tekrar edeyim ben malzemeleri. 1 litre süt koydum. 1 paket puding koydum gördüğünüz gibi. Bir fincan da un koydum. Margarini koyacağım. Birazdan böyle hafif böyle koyulaşmaya başladıktan sonra. Ondan sonra şey yapacağım. Dizeceğim bisküvi. Şimdi ben videoyu kapatayım. Margarini koyarken son halini göstereceğim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle koyulaşmaya başladı. Ben bunun açıklama kısmına tarifi yazacağım. Oradan bakarsanız görürsünüz. Şöyle bak koyulaştı, çok güzel oldu. Şimdi en son margarini koydum. Margarini de bir yemek kaşığı kadar. Margarini niye koyduğu soracak olursanız, merak ederseniz, hani böyle tutsun bisküvilerine bile güzel dursun diye. Hani sulu durmasın diye ve dolaba koyduğu zaman daha güzel durur. Bakın. Şimdi mesela buna bir fincan kadar unu koymasaydım bu biraz sulu gibi olurdu. Yani ne kadar olsa sulu gibi oluyor. Çünkü ben daha önce denediğim için şu bakın gayet de çok güzel kıvamı. Yağ eridikten sonra şöyle bakın kıvamına. Kıvam böyle olmalı. Yani bir de şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum beni izleyenlere. Sevgili YouTube izleyenlerim. Yani ne isterseniz benden, ne yapmamı istiyorsunuz? Hani ben de bazen şey yapabiliyorum. Bocalayabiliyorum ne yapsam acaba diye. Tatlılarım benim çok güzel seyredilme oranım çok iyi tatlılarda. Hani günlük çektiğim için videoyu genelde. Ama tabii ki istediğiniz bir şey varsa elimden gelirse yapmak isterim tabii ki. Ama lütfen izlemelerini çok rica ediyorum. İzlemelerimi de biraz yüksek istiyorum. Ama abone olun mutlaka. Yorum yapın. Ben gerçekten seviyorum. Yorum yapılsın istiyorum. Ben bütün YouTuber'ları açıyorum. Yorumlarına bakıyorum, izliyorum, takip ediyorum. Çünkü ben de bu işi yaptığım için. Aboneye çok ihtiyacım var. Lütfen yeni yıla kadar bir 1000 olmayı çok istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi manda gözü oldu mu bu olmuş demektir. Şu anda bunu bu anda masamıza alıyoruz. Masada görüşürüz. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Şöyle pudingimiz gördüğünüz gibi oldu. Böyle petibörüm var, 2 paket. Onu da kullanacağım. Ne kadar olursa, yetmezse var.
Şöyle altına bir kat koyacağım. Şöyle. Şimdi şöyle bisküvi, bismillah diyelim, başlayalım. İnşallah güzel olur. Şöyle yanlarına da borcam 4 tane almıyor. Şöyle yanlarına da kırıkları koyalım. Bir şey olmaz. Onlara değerlendirelim. Şöyle inşallah beğenirsiniz. Tatlı ihtiyaç duyuluyor. Çocuklar da çok seviyor zaten. Bir de bu çok güzel bir tatlı. Yani hani çok ağır değil. Bir de şöyle bir şey var. Şeker hiç koymadım. Çünkü puding tatlı. Şekeri var kendinden. Gayet de güzel olur. Şöyle kırıkları da kenarlarına koyalım. Şimdi şöyle bir kat daha koyalım arkadaşlar. Sıcak. Hafiften böyle bir 5 dakika kadar ben soğuttum bunu. Çünkü aşırı sıcak. Bisküvilerin hamur olmasını istemiyorum. Üzerine de en son Hindistan cevizi koyacağım. İsteyen farklı şeyler koyabilir. Farklı şeyler derken ne koyabilir? Meyve koyabilir. Ondan sonra kakao koyabilir. Zaten kakaolu. Beyaz olsa kakao oluyor da kakaolu beyaz şey kakao çok olmuyor. Hindistan cevizi çok güzel yakışıyor beyaz. Kendisi kakaolu olduğu için. Şöyle. Bence iki paket petibör yetiyor.
Şöyle koyabiliriz. Böyle değerlenmiş oldu böylece. Bir kattan petibör koysak. Yeterli. Az gibi geldi gözüme sanki. Arkadaşlar şöyle suyunu döküyoruz. Kıvamı çok da güzel oldu. Bir normal böyle kahve fincanı un da çok iyi oldu. Çok sulu olduğu zaman da güzel olmaz. Bunun dibi çok tatlı olur. Benim çocuğum yok ama şevalier. <laughs> Çocuklar dibini çok sever bunun. Tencerenin dibi her zaman çok tatlı olur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı da koyulaştı da. Pudingleri farklı farklı markalar kullanabilirsiniz. Ben Piyale'nin kullandım. Evinizde ne varsa. Şöyle görüldüğü gibi çok da güzel oldu değil mi? Şu an kıvamı da çok iyi. Görüldüğü gibi kıvamı zaten sulu olması güzel olmaz. Şöyle. Kendiniz yapabilirsiniz. Biraz un, biraz kakao koyduktan sonra böyle kakaolu şekerini falan koydunuz mu kendiniz yapabilirsiniz. Hazır da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Arkadaşlar şöyle oldu. Şimdi geldik son noktasına. Böyle Hindistan cevizi mutlaka koyun. Dilimledikten sonra şey de olabilir. Şu anda aklıma geldi. Böyle vişne falan da koyabilirsiniz dilimler üzerine. Ben koyar mıyım? Koymam. İsteğe bağlı. Şöyle bolca serpin üzerine. Ben zaten biraz soğusun. Şu anda kesemem tabii ki ama soğuduktan sonra şöyle size bir dilim kesip tabağa koyup sunum olarak göstereceğim. Şöyle. Oldu mu şöyle? Yeterli mi? Şöyle gayet güzel. Gerçekten Hindistan cevizi de çok güzel bir kokusu var. Her yere yakışıyor. Özellikle tatlılarda. Şöyle. Bekle.
Şöyle alayım kenarına. Arkadaşlar bu kadar. Açıklama kısmına yazacağım malzemeleri. Şöyle görüldüğü gibi ama tabii ki bu bitmiş değil. En son size kesip dilim olarak serviste göstereceğim. Görüşürüz inşallah. Arkadaşlar tekrar merhaba herkese. Böyle gördüğünüz gibi bisküvi pastamızı yaptık. Biraz dolaba koyduk, soğudu. Çok da güzel oldu. Kestim. Şöyle göründüğü gibi gayet güzel duruyor. Size deneyin. Çok güzel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Lütfen bu ayın sonuna kadar 1000 olmak istiyorum. Bu yılın sonuna kadar, yani bu ayın sonuna kadar tabii ki zor olur da bu yılın sonuna kadar 1000 olalım arkadaşlar. Lütfen yorum yapın. Yaptığım şey, istediğiniz bir şey varsa onu yapmaya çalışırız. Elimizden geldiği kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz inşallah.